He.
Kızıyor.
Allah Allah.
Dırri.
Kafa attı.
Kızıyor.
Allah'ı seversen.
Hadi. Bırak ya.
Ya Allah ayıptır.
Değil.
He valla öyledir.
Bana.
Şş, kafa attın sen.
Ya bana.
Nasıl yaptın?
Dırri.
Kafa vurdu.
Bana.
<laughs> Eyvallah sağ ol.
Vay bu.
He maşallah maşallah.
Hepsi öyle.
Hepsi oradadı.
Bak.
Ne baktın?
Dayı.
He.
Seni söylüyor.
Tamam.
Ay.
Niye öyle oluyor peki?
Araba ya.
Ya o arabada ne istiyorsun sen ne?
Araba ya.
Ya nasıl ne ben ne diyeyim? Vallahi sen olmuşsun ha.
Ha.
Sağ ol.
Şimdi.
Ateş.